Gözler Merkez Bankası'na çevrilmiş durumda. Dakikalar içerisinde faiz kararı açıklanacak. Bizler de işin uzmanlarıyla faiz kararını değerlendireceğiz. Dediğimiz gibi saat on dörtte Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Politika faizinin ağırlıklı olarak yüz baz puan indirilmesi bekleniyor. Efendim, ekonomide gözler bugün gerçekleştirilecek olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısına çevrildi. Ee, geçen ay politika faizini yüz baz puan indirerek yüzde on üçten yüzde on ikiye düşüren Merkez Bankası saat on dörtte Ekim ayı faiz kararını duyuracak. Öte yandan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısına yönelik beklenti anketi on sekiz ekonomistin katılımıyla sonuçlandı. Ankete katılan ekonomistlerin tamamı Merkez Bankası'nın politika faizini yüzde on ikiden yüzde on bire indireceği tahmininde bulundu. Ayrıca ankete katılan ekonomistlerin tamamı yıl sonu politika faiz oranına ilişkinde beklentilerinin yüzde dokuz olduğunu söyledi. Değerli izleyenler, şimdi dediğimiz gibi saatlerimiz on üç elli dokuzu gösteriyor. Yaklaşık bir iki dakika içerisinde de faiz kararının açıklanması bekleniyor. Ee, biliyorsunuz ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Fed'in faiz kararını arttırması ve diğer faiz kararlarının artırılması yönünde gelirken bizde düşüş ivmesi gerçekleşmeye başladı. Şimdi bu ayda Ekim ayı içerisinde yine indirmesi, faizi bir puan indirmesi bekleniyor Merkez Bankası'nın efendim. Uzmanlarımız var. Uzmanlarımızla birlikte karşılayacağız kararı. Ee, Fırat Polat'la konuşacağız. Ekonomist Fırat Polat e, hattımızda. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Gizem Hanım, iyi yayınlar.
Ee, şimdi saatler on dördü gösteriyor. Dakikalar içerisinde açıklanacak. Acaba sizin de düşünceniz faizin yine indirileceği yönünde mi?
Faizin yeniden indirilmesini bekliyoruz. Ee, zaten Merkez Bankası'nın da ekonomi yönetiminin de e, mevcut iktidarında şu anda politikasının e, yıl sonuna kadar ya da gecikmeli olarak en geç seçim aylarına kadar faizlerin artık tek haneye düşmesi. O yüzden Merkez Bankası'nın da e, burada faiz indirim kararlarına muhtemelen bu süreç içerisinde devam edeceği e, aşikar bir şekilde görülüyor.
Peki bir de şunu da sormak isterim size. Şimdi yıl sonu beklentisi de her ay indirilen faizle birlikte yıl sonu beklentisi de dokuza kadar Karar açıklandı. Şu an arkadaşlarım da rejiden bildirdi. Bir buçuk puan kadar bir indirim söz konusu. Yani on iki seviyesinden on buçuğa düştü diye anlıyoruz. Aynı zamanda metni de bekleyelim. Siz de bu arada metni görebiliyorsanız metni de değerlendirmenizi rica edeceğim Fırat Bey. Ee, şimdi bir puanlık bir düşüş bekliyorduk. Daha fazla bir düşüşte karşı karşıya kaldık. Sizce piyasalar buna nasıl tepki verir diye devam edelim.
E, beklentilerin aslında e, elli baz puan, yani daha doğrusu medyan beklentinin bir elli baz puan üstünde geldi. on buçuk seviyesine indirildi. E, bundan sonra geriye kalan süreçte de e, tabii ki bu Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun kararı olacak ama artık e, geriye kalan iki aylık süreç içerisinde dokuz yetmiş beş, dokuz elli ya da yüzde dokuz seviyesi Merkez Bankası buraya kadar faizi çekecek. Bu e, açık ve net bir şekilde görülüyor. E, metin açıkçası şu anda terminalden göz ucuyla sadece hızlı bir biçimde bakıyorum. E, göze çarpan cümleler yine aynı. E, jeopolitik risklerin dünya genelindeki iktisadi faaliyetler üzerindeki etkisinden bahsedilmiş. E, küresel büyüme tahminlerinin güncellendiği ve resesyonun artık kaçınılmaz bir risk faktörü olarak e, gündemimize girdiği yine vurgulanmış ve Merkez Bankası aslında burada e, maliye politikasıyla, yani ekonomi yapıcılarıyla birlikte e, bir tercih yaptığını beyan ediyor bize açık bir şekilde. Yani biz tercihimizi enflasyondan yana değil, enflasyonla mücadeleden yana değil, e, tercihimizi büyümeden yana kullanıyoruz diye. Tabii ki bu e, Merkez Bankası'nın temel görev öncelikleri arasında
Peki çok özür dileyerek şunu soracağım. Mesela faiz indirimine gitmese, sabit bıraksa da aynı şey anlamına gelmiyor mu? Bu daha çok riske sokmuyor mu?
e, aslında şöyle Gizem Hanım, şimdi e, her ülkenin e, bilinç altında ekonomik olarak yatan bazı unsurlar vardır. E, bizim ülkemizde e, yatan unsur e, döviz kurları. Özellikle biz döviz fiyatlarına çok dikkat ediyoruz. İşte Avrupa'da ve Amerika'da enflasyon biraz daha baskındır. E, şimdi döviz kurları üzerinden gidersek e, şöyle söylemem gerekiyor ki e, artık bu seviyelere herkes alıştı. Ve daha doğrusu e, piyasalarında bundan sonraki süreçte Merkez Bankası'nın hani elli baz puan daha mı indirmiş, yüz baz puan daha çıkartmış mı? Bunlara yönelik çok fazla bir e, şeyi yok, beklentisi kalmadı. Evet, tabii ki yeniden bir faiz artış süreci gelse burada bir niyet beyanı aranır ve döviz kurlarında bir miktar gevşemeyi görebiliriz. Ama e, şu anki zaten tercih edilen yöntemde de e, bu benim şahsi fikrim, sadece biz rakamsal olarak büyümeyi tercih ediyoruz.
Yani bir kalkınma hamlesi içerisinde değiliz ya da elde edilen getirileri eşit bir şekilde e, refaha dönüştüremiyoruz. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. E, kararın tabii ki pozitif, negatif etkileri bunlar tartışılacak ama şunu söylemem gerekiyor ki e, kur buralarda tutulabilirse evet, yani bir etkisi olmayacaktır zaman içerisinde. Ama kuru buralarda daha ne kadar tutabiliriz? E, orası da ayrı bir muamma.
Ya da nasıl tutabiliriz?
Çünkü e,
Belki de daha önemli soru o.
aslında yaptığımız şey şu anda belli. E, malumunuz e, ihracat var. İhracat üzerinden bazı çıkartılan kanunlarla döviz bozdurulması var. E, sanayiciler ve ihracatçılar üzerinden. Yine bununla birlikte e, ilk sekiz aylık süreçte e, Türkiye tarihinde, Cumhuriyet tarihinde olmadığı kadar net hata noksan diye bir kalem üzerinden ülkeye bir para girişi var. E, ki yaklaşık yirmi dokuz otuz milyar dolar bandında.
Bu net hata doksan denilen para aslında kimden nereden geldiği belli olmayan meblağdan bahsediyoruz değil mi?
E, şu anda biz bu gelen... Aslında şöyle, net hata noksan kalemi genellikle şunu içermeli. E, sizin bir iki ay önceden ticaret hadleriniz içerisinde yapmış olduğunuz e, ihracat ya da ithalatta, dış ticarette bazı düzeltmelerin olması. Ve bununla birlikte de yine süreç içerisinde işte dediğiniz gibi kaynağı belirsiz bir para girişi var. Aslında kaynağı belirsiz diyemeyiz, kaynağı belli ama bu belli olan kısmını sadece e, izni olan yöneticiler görebiliyor. Bizler göremiyoruz. Yani hangi firma sonuçta e, örnek olarak söylüyorum, Gizem Hanım İngiltere üzerinden Türkiye'ye para göndermiş. Bunu gönderen kişi belli en nihayetinde. E, ama biz bunları göremiyoruz. E, tabii ki bunlar bir dış ticaret haddi olarak gelmiyor. Yani bir şekilde ülkeye bir para girişi var, bir sıcak para girişi var ve o şekilde şu anda döviz kurları tutulabiliyor. Ama şuna dikkat edelim. Çok değil, bundan iki ay öncesinde döviz kurları on yedi doksan on sekiz bandında gidip gidip geliyordu. Dolar Türk lirası paritesi için söylüyorum. Şimdi biz artık on sekiz elli on sekiz altmış paritesine, o bant aralığına alıştık. Bundan bir ay sonrasında ki bu, bu arada Merkez Bankası'nın ve orta vadeli programda aynı zamanda verilen rakamlardır. Zaten yıl sonu beklentisi yirmi liraların üzerinde.
Ee, Sayın Fırat Polat, katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir diğer ekonomist, ekonomistimiz Altuğ Sezeroğlu da hazır, anladığımız kadarıyla Merkez Bankası'nın faiz indirim kararını kendisiyle değerlendirmeye devam edeceğiz. Sayın Sezeroğlu, hoş geldiniz öncelikli olarak ve bir buçuk puanlık bir faiz indirimi söz konusu. Beklentilerin bir tık üstünde geldi faiz indirimi, ne dersiniz?
Hoş bulduk, teşekkürler. Aslına bakarsanız biz e, şirket olarak e, zaten yüz yirmi beş yüz elli baz puan arası bir e, indirim bekliyorduk. E, dolayısıyla bizim beklentimiz dahilinde gerçekleşti diyebilirim. E, yıl sonuna kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ifade ettiği üzere e, büyük ihtimalle e, tek haneli rakama zaten ulaşmış olacağız.
Peki yıl sonu dolar tahmininizi de alabilir miyim o zaman?
Ee, kısa vadede e, bugün olmasa da bir iki hafta içerisinde bir kere on dokuzun üzerine e, göreceğimizi, test edeceğimizi düşünüyorum. Sonrasında da ne kadar bir dengelenme yaşayıp e, muhtemelen e, yirminin biraz altında e, bilançonun iyi kapanması için e, bir e, kurda e, kapatacağız diye düşünüyorum yıl sonu.
E, yıl sonu beklentileri ağırlıklı olarak e, dolar T L kurunun yirmi lira olacağı yönünde. Bunun için ne dersiniz?
Doğru, dediğim gibi yirminin bir tık üstü veya bir tık altı olabilir ama hani e, bu yılı yirminin altında kapatmış e, olmak için e, muhtemelen e, birkaç dokunuş yapılacaktır ve hani yirminin altında kapatılacaktır. Ama hemen sonrasında e, hani Ocak, Şubat, Mart gibi e, bizim beklentimiz yine şirket olarak e, yirmi iki yirmi üçleri test edeceğimiz yönünde.
iki yirmi üçleri ciddi rakamlar. Peki hazır sizi yakalamışken o zaman bir de altın beklentinizi de soralım. Şimdi biz faiz indiriyoruz ama Fed, Fed de faiz arttırıyor biliyorsunuz ki Amerika Birleşik Devletleri tahvillerinin yükselmesiyle birlikte de baskılanan bir altından bahsediyoruz. Ancak bugün böyle güne biraz iyi başladı ons altın.
Doğru. E, devamı da gelebilir gibi duruyor. E, hani orada e, çok fazla değişken var. E, ama e, Amerika'daki e, bu durum devam ettiği sürece orada çok fazla yukarı yönlü bir bin yedi yüzler geçilmedikçe e, yukarı yönlü bir atak beklemiyoruz açıkçası.
Bir yandan da şimdi Merkez Bankası'nın açıkladığı metni de arkadaşlar millet de ona da göz atmaya çalışıyorum. Sizin de muhtemelen bir göz attığınızı düşünüyorum. Ee, aslında biraz yine geçtiğimiz ay olduğu gibi resesyon e, vurgusu yapılmış gibi. Eklemek istediğiniz bir şey olur mu metne dair? Jeopolitik riskler resesyon endişesiyle birlikte böyle bir karar alındığı yönünde diyebiliriz metnin özeti için.
Evet, zaten e, hani en e, bekle, beklenilir, en mantıklı açıklamalar bunlar. E, biz de bu şekilde bekliyorduk bu metnin gelmesini açıkçası. E, bundan sonraki süreçte e, bu riskler devam edecek. E, muhtemelen e, bu trend de devam edecektir. E, faiz indiren e, dünyadaki e, nadir ülkelerdeniz biliyorsunuz.
Tek sanırım.
Tek e, hani şey, hani Japonya'da var ama e, tek diyebiliriz, orada çok farklı değişkenler var tabii ki. Yani açıkçası Merkez Bankası faiz, e, politika faizi e, şu an geçmişte atıyorum bir altı yedi ay öncesinde olduğu gibi çok da piyasanın e, gündeminde hani çok oraya bakılarak e, kararlar aldıracak durumda değil.
Evet.
E,
Peki o zaman hem böyle söylüyoruz. Yani son iki üç aydır pek çok ekonomist hemen hemen her yayınımızda bunu söylüyor. Ama aynı zamanda şunu da sormak istiyorum. Enflasyonu yüzde yüz kabul edersek, hissedilen hatta ondan bile fazla ama yüzde on oranında da bir faiz baz alırsak zaten eksi doksandayız faiz anlamında enflasyonla kıyasladığımızda.
Evet.
Neden hala indirmeye çalışıyoruz mesela?
E, <laughs> güzel bir soru. Hani bu e, ekonomik e, pencereden bakılıp da e, cevap verilecek e, çok e, hani verilecek bir soru cevabı yok açıkçası.
Siyasi.
Bir soru değil. Kesinlikle e, siyasi etkenler bunun içerisinde. Ama piyasa hem yurt içi hem yurt dışı bu arada, hani yalnızca yurt dışı da değil, e, artık kendisini e, buna göre alıştırmış durumda. Hani bugün e, biliyorsunuz birçok kişi yüz puan bekliyordu. Hani kurda bir hareket olmadı, yüz elli e, arttırıldı. Hani ben birkaç artış bekliyorum tabii ki biraz e, on dokuzlara dediğim gibi ama e, artık herkes buna alışmış durumda. Hani zaten açıklamadan da sonra, Cumhurbaşkanımızın yaptığı e, açıklamadan da sonra artık yıl sonunda tek haneli e, faizin, e, politika faizin olacağını hepimiz e, kanıksamış durumdayız. Bu belki biraz önce, biraz sonra olacak. Tek farkı olacak o kadar. E, onun haricinde artık e, çok önemli hale e, bürünmüş bir politika faizimiz yok. E, ama hala e, evet düşürülüyor, düşürmeye de devam edecek.
Şimdi alışmış alışmış durumdayız diyoruz ancak belki de hani ateş düştüğü yeri yakar diyeceğim. Özellikle de ticaret yapan ve girdi maliyetleri kur üzerinden olan kişilerle de sohbet ettiğimiz zaman e, hali hazırda mesela o mala şu an ihtiyacı yokken bile, işte Şubat ayında, Mart ayında bile ihtiyacı varken şu an mesela stoklamaya çalışanlar var.
Devam.
Yüksek olan enflasyonun artmasını bu da biraz körüklüyor gibi geliyor. Hani o yüzden sordum, neden ısrarla düşürmeye çalışıyoruz? Bir de şunu sormak istiyorum. Bence diğer önemli bir soru. Şimdi bizim her faiz indirimimizde e, dolar kurunda ciddi bir yükseliş yaşanıyor. Euro'da biliyorsunuz zaten bir düşüş eğilimi var. Ve bizim ihracatımız ağırlıklı olarak euro üzerinden ama ithalatımızsa dolar üzerinden. E zaten dış ticaret açığımız rekor üstüne rekor kırdı. Bu durum daha da bu makasın açılmasına sebep vermeyecek mi?
Verecektir. E, açıkçası ben paritede, parite tarafında e, doların gücünü kaybetmesini çok da beklemiyorum. E, dolayısıyla bu e, bize e, sağladığı negatif durum bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. E, Avrupa Merkez Bankası her ne kadar e, e, Fed'e e, yetişmeye çalışsa da bir yerde durmak zorunda kalacaktır. Dolayısıyla e, güçlü dolar hikayesi devam edecek bundan sonraki süreçte de. Bu da bize tabii ki e, olumsuz olarak yansıyacak muhakkak.
E, katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Katkılarınız için de çok teşekkür ederiz. Ekonomist Altuğ Sezeroğlu bizlerle beraberdi. Merkez Bankası'nın Ekim ayı faiz kararını değerlendirdik kendisiyle. Teşekkür ederiz.